İntihar olgusunu işleyecektim bugün. Madem sayımız az, ders yapmayalım. Bir tartışma konusu açın, onu tartışın.
Hocam, hep beraber bahçeye inelim mi? Belki iyi gelir.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir sözünü açalım mı bugün biraz hocam?
Ben babamı nedensiz seviyorum ama anlaşamıyoruz.
Ben de tam tersi. Anlaşıyorum ama sevmiyorum.
Neden seviyorum diye cevap aramak çok saçma değil mi? Hatta mantıksız.
Peki ya şarkının devamı? Küçük bir an için ömür bile verilir mi?
Ne işin var senin o salakların arasında? Hani gizli saklı görüşmüyor olsak çekip alırdım çoktan.
Beni isteyen mi var zaten? Aslında eğlenceli tiplerdi.
Bırak Allah aşkına ya. Bilmiyorlar değil mi gizli saklı buluştuğumuzu? Keşke bu okuldan olmasaydın.
Adab-ı muaşerete uymuyorum değil mi?
Öyle demek istemedim. Kızlar. Yani çıkıp bu okuldan biriyle birlikteyim diyemiyorum, anla. Ayrıca sen istedin bu şekilde buluşmamızı. İmam babam gelip seni okulda basacak değildi ya.
Tamam canım, bir şey söylemiyorum. Zeynep, seni seviyorum.
Vay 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 vay. Bu mutlu gününüzde bizleri de yanınızda görmek istersiniz diye düşündük. Ne o? Kötü mü etmişiz? Kardeşim bir takip ışığı ver bana. Memo sen de bunlara dramatik bir ışık yap.
Ne işin var burada?
Romantik komedi oynuyor dediler. Kalktık geldik. 3 yıldır peşinden koştuğumuz okulumuzun biricik güzel kızı Zeynep başroldeymiş. Şu düştüğün hallere bak. Okulun ücra köşelerinde ne olduğu belirsiz Aykut'la sarmaş dolaş.
Yalanmışsın kızım sen. Koca bir yalan.
Çabuk çıkın buradan.
Oo, tüylerim diken diken oldu. Küçük Aykut adam oluyor. Çıkmazsak ne yapacaksın lan? Nurettin'e mi söyleyeceksin? Baba tam kızı tiyatro salonuna atmıştım. Bunlar beni orada bastı mı diyeceksin?
Ağzını topla Eko.
Baba mı?
Baba tabii. Ne sandın, aldın mı babayı? Gerçi bu senin kayınpedere benzemez ama o da köşeye sıkıştığında kedi gibi saldırgan.
Yalancı. Kandırdın beni. Neredeyse kızlara göğsümü gere gere aşık oldum diyecektim. İspiyoncu musun lan sen? İspiyoncu musun ha?
Çocuklar, tamam, ışıkları söndürün. 10 dakika ara.